Bebekleri çok izlemişsiniz. Bu bebekler çok güzel. İlk videoların devamı geliyor. Bunu izlemezseniz olmaz. Hadi bay bay, şimdi videoya geçelim. Sizi çok seviyorum. Like atın, abone olun, bildirimleri açın. Hadi geçelim. Kardeşlerim kalkın.
Abi ben kalkma, kalkmasam olur mu?
Olmaz kardeşim, neyse hadi yat biraz.
Hadi gel abi, biz de uyandırak anne, annemizi babamızı.
Tamam. Annem uyanmış ki.
Günaydın çocuklar. Babam uyanmamış ama.
E, babam niye yastığa yatmamış?
Günaydın anne. Günaydın çocuklar.
Günaydın çocuklar.
Günaydın baba. Küpelerim Efendim.
Çocuklar. Ben şimdi eve bir tane köpek tutacağım. Tamam mı?
Oley köpek. Ay.
Ama siz korkmayın. Bizden biraz uzun olabilir ama merak etmeyin.
Köpekten midem bulanır, getirmesen olur mu?
Daha küçük. Annesi sen bakma ya, göremezsin ki zaten.
Peki.
Anne yeni uyanmışım.
Hadi baba bir an, bir an önce köpeği getirip sabırsızlanıyorum.
Tamam. Siz kapıda bekleyin. Gelirse zaten zili çalar.
Kızıma kucağıma.
Dün dong. Aa geldi, gir içeri.
Aa ben bu köpekten de büyüküm ya.
<laughs> Anne çok komik ama bu köpek. Bak ne tatlı.
Çok tatlı, çok ben uyanık biliyordum.
Çok tatlı. Ho ho.
Aa, çok tatlı.
Anne. Aa babam üstüne çıktı.
Ben de çıkacağım, ben de.
Aa aa. Ben de çıktım. Aa.
Aa, hav, hav.
Ho ho ho.
Sevmezsen köpeği.
Ho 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 ho.
Bana ben köpek maması getir.
Ho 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 ho.
Anne, baba, abla, abi bu da ne?
Köpek aldık eve kardeşim.
Gel kızım kucağıma ayayım da görsen.
Ho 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 ho. Ho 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 ho.
Kucağıma alayım da görsen kızım.
Ho ho ho.
Aa, abi.
Oh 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 oh.
Aa, aa, aa. Kızım gel kucağıma da gör.
Anne.
İstemiyorum.
Oh.
Peki. Sen nasıl biliyorsun?
Uykusu gelmiş.
Anne ben acıktım. Acıktın mı?
Annesi koş da bir yemek hazırla.
Baba.
Sizin ödev yok muydu?
Baba bana marketten abur cubur alsana.
Yemek hazır. Yemek hazır. Tamam alırım. Arkadaşlar bay bay. Bugün videomuz bu kadarlıktı. Hadi bay bay. Devamı gelmesi için abone olun, bildirimleri açın, like atın. O zaman video bitsin. Yenisi gelir yakında. E, yakında mı? Hadi bay bay.